Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle zehirli jelibon oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben gözümü kapatıyorum. Kapattım.
Ben de bir tane seçiyorum.
Bu arada ciddiyim, kapattım. Göster kameraya bir dakika. Aa, gördüm ben. Bir dakika. Görünüyor mu kamera zaten? Tamam, kapattım gözlerimi.
Tamam.
Bahçedeyiz bu arada, o yüzden.
Başka, başka seçiyorum. Seçtim.
Göster.
Gösterdim.
Tamam, sen kapat.
Kapattım.
Tamam, ben de şunu seçiyorum. Seçtim. Tamam.
Tamam.
Şimdi ilk, bu arada ben yemeyeceğim genellikle.
Güvende.
Sen ya benimkileri.
Hmm.
Güvende. Hmm.
Güvende.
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 Ben kaba koyuyorum kendiminkileri.
Hı hı.
Bir tane yedim ya. Çok güzel.
Bu.
Güvende.
Güvende. Hı.
Bir dakika. Güvende.
Güvende.
Bu senindi. Değil mi? Bu senin miydi?
Hı hı.
Seninkini yedik mi?
Hı hı.
Seninki nerede? Hangisi?
Bu.
Benimki de bu.
Aa! Sen onu ye, ben de bunu yiyeyim.
Tamam. Şimdi bunu bir de küp şekerle oynayacağız. Ebrar'ı bekliyorum. Şimdi burada bir tane kaldı. Bu arada biz bunu kartla da yaptık. Kuromi kartlarıyla. Onlarla da oynayacağız. Arkadaşlar Kuromi kartlarını da getir. Neyse sonra getiririz.
Kanka bu kadar.
Onla, ondan da oynarız ama.
Onlar çok fazla kanka.
Ama onlar ye. Ay çok güzeldi tadı ya. Arkadaşlar bu arada şimdi biz bu serinin ikincisini falan çekebiliriz. Değil mi?
Hı hı.
Yani ikinci seri dediğim başka şeylerle, ne bileyim bilekliklerle falan. Sonra abur cuburlarla da çekebiliriz. Yani
Her şeyle çekebiliriz. Her şey olur.
bu arada yanlışlıkla şu tarafları gösterdim ha. Bir şey, bir şey olmaz. Şimdi gözümü kapattım. Gördüm yanlışlıkla, bir dakika.
Seçti. Ben işte.
İlk ben seçeceğim. Kapa gözünü.
Tamam. Kapattım.
Seçtim, seçtim.
Seçtim mi?
Kapattım.
Ben de bir tane seçtim.
Şunları şöyle düzelteyim. Çok görünüyor. Ya şunu şöyle yakınlaştıracağım. Hı, asıl yakınlığı bu.
Güvende.
Kaba koyuyoruz. Küp şekerli güvende. Neydi benimki lan? Bir dakika, benimki neydi?
Ben hatırlıyorum hala.
Güvende. Ha benimki bir dakika.
Hadi.
Unut, unutmuş olabilirim, o yüzden yeni şu, bir dakika. Kameraya bakma sen.
Bakmıyorum.
Yenisi şu.
Tamam, şimdi şey yapıyorum.
Bu. Tamam, seç. Yakınlaştırıp göstereyim. Güvende. Bende.
Ha doğru, sende. Zehirli.
Ne? Sen seç bir daha. Ben yeni seçtim. Seçiyorum.
Hmm.
Şöyle kamerayı görme. Bu. Seçtim.
Yeni seçtim.
Bir dakika, ben ben niye yeni seçtim?
Niye yeni seçtin?
Aa, tam eskisine geri döndüm. Oydu zehirli. Sen yeni seçecektin.
Devam edelim.
Aa buldum. Küp şekerle bir oyun göstereceğim. Ama videoyu durduracağım çünkü videonun konusu bozulur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bunu um, on like gelirse, değil mi? Ya da beş.
Hı hı.
Sonraki on olur. beş like gelirse bunun farklı serisini çekerim. Belki kardeşimle çekerim. Beraber çekemeyebiliriz. Görüşürüz.